Alo.
Selamünaleyküm efendim.
Ve aleykümselam, buyurun.
İDDEF Çağrı Merkezi'nden arıyorum. Ahmet Bey ile mi görüşüyorum?
Evet, buyurun benim.
Tarafımıza bir adet vacip kurban bağışında bulunmuşsunuz. Doğru mudur?
Evet, doğru.
Allah razı olsun. Kurban bağışınızı aldık. Rabbim kabul eylesin.
Eyvallah, Allah razı olsun.
Müsaadenizle vekaletinizi alacağım.
Tabii.
Ahmet Yılmaz adına kesilecek olan kurbanınızı bizlere kesmeye, kestirmeye, etini ihtiyaç sahiplerine ulaştırmaya vekil tayin ediyor musunuz?
Ettim.
Aldık, kabul ettik efendim. Allah kurbanınızı dergah hizmetine kabul eylesin.
Amin, amin, Allah razı olsun. Allah size de kolaylık versin inşallah.
Amin efendim. Kurbanınız bayram günleri içerisinde kesilecek. Ardından size kurbanınızın kesildiğine dair SMS ile bilgi verilecektir. Ardından kurbanınızın kesimine dair videonuz mücbir bir sebep olmazsa tarafımızca sizlere ulaştırılacaktır inşallah. Rabbim hayrınızı kabul eylesin. Hayırlı bayramlar diliyoruz.
Amin, Allah razı olsun. Sizin de bayramınız mübarek olsun inşallah.
Amin efendim. Çok teşekkür ederiz. Halihazırda sizleri aramışken yardımcı olmamı istediğiniz farklı bir konu var mıydı efendim?
Yok, teşekkür ediyorum. Allah kolaylık versin. Tekrar hayırlı bayramlarınız olsun inşallah.
Amin efendim. Çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı günler, hayırlı bayramlar dileriz.
Hayırlı günler, hayırlı bayramlar.